Merhabalar, işte Excel size Excel sadece işinize yarayan haliyle anlatan yer. Bugün sizlere Excel'in yine Excel'e giriş yüz bir formüllerinden biri olan EĞER formülüyle karşınızda olacağım. Aslında bu herhangi bir programlama dilinde de en çok karşılaşacağınız kondisyondur. Eğer adı üstünde, eğer bir şeyse bir şey yap, değilse başka bir şey yap şeklinde çalışan bir formül. Normalde mesela yön kısmını belirlemek için neymiş? Sefer kodu İ A ile başlıyorsa İstanbul Ankara, A I ile başlıyorsa Ankara İstanbul yazsın diyoruz. Eşittir eğer. Sefer kodumuz nerede? Burada. Ama neyle başladığını bulmamız için hemen bir minik bir şey yapacağım. Eğer soldan bu nokta virgül iki. Sadece ilk iki harfini al dedik. Eşittir diyorum. I A ise I A ise ne yapacaktık? İstanbul Ankara yazdıracaktık. Değilse ne yapsın dedik? Ankara İstanbul yazsın. Çünkü başka bir seçeneğimiz var mı burada? Sadece A I ve İ A'lar var. Değilse de Ankara İstanbul yazacak. Gördüğünüz gibi fıstık gibi bize verdi. Bu zaten Excel'le biraz ilgilenenlerin aslında zorlanmadığı kısım. Ama böyle Excel'e yeni başlamış ve eğer içinde, eğer içinde, eğer içinde diye giden böyle bir yığın gördüğü zaman azıcık gözü korkan arkadaşlar için çok basit bir yöntemimiz olacak. Bize hangilerinin dekont edileceğini dekont et veya etme yazacak bir eğer formülü yazmak istiyoruz diyelim. Kondisyonumuz ne? Eğer dış sefer değilse, dış sefer hayırsa, Mart ayından önce ise dekont et. Hemen şuraya kolaylık olması için sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi beş diyelim. Ya da demeyelim, onu da formül yapalım. İlk kondisyonumuzu yapalım. Eğer dış sefer eşittir hayır ise dekont, dur bir saniye. Formüle devam et diyelim. Kolaylığımız burada başlasın. Formüle devam et. Değilse dekont edilmeyecek. Zaten dış sefer ise ayrı bir şey yapacaktık. Doğru. Şöyle yapalım. Dış sefer dekont formül değilse Dış sefer olmuyor tabi. İç sefer dekont değilse dış sefer dekont diyelim. Evet, burada biraz sizin de benim de kafam karıştı. Kusura bakmayın. Şimdi eğer dış sefer hayırsa iç sefer, yani dış sefer değilse kısmını yapacağız. Eğer değilse, yani evetse dış sefer ise kısmını yapacağız. Peki bunların içine eğer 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 diye gitmek birazcık zor geliyor, kafa karıştırıyor ya. Şu şekilde yapalım. Devam edelim yanına. Dış sefer değilse de devam edelim. Mart ayında önce ise eşittir. Eğer tarih küçüktür tarih formülü iki bin yirmi beş nokta virgül üç nokta virgül bir, bir Mart iki bin yirmi beşten küçükse dekont edilecek, değilse edilmeyecek. Evet, şu anda dekont edilip edilmeyecek kısmında yazdık. Ne yapıyoruz? Bunu olduğu gibi eşittire kadar kopyalıyoruz. Dış sefer değilse, yani iç sefer dekont kısmına burayı silip yapıştırıyoruz. Artık burası tamam. Dış sefer değilse okey. Mart ayında önce ise okey. Dekont et etme kısmı okey. Şimdi dış sefer ise kısmı var. Burayı artık silelim. Burayı işimiz bitti. Dış sefer dekont. Burası ne yapacağız? Yine aynı şekilde eşittir. Eğer bu küçüktür tarih iki bin yirmi beş üç bir, üçüncü ayın birinden küçükse formüle devam, değilse dekont edilmeyecek. Mart ayından sonrası dekont etmeyeceğiz hiçbir şekilde. Bitti. Şimdi dış sefer ise ve Mart ayından önce ise yaptık. Burayı alalım, kopyalayalım. Buraya kadar işimiz bitti. Dış sefer dekontun üstüne yapıştırdım. Parantezi silmiyorum tabii. Bak şu anda bu kısmını tamamladık. Temizleyelim. Toplam sayı, yolcu sayısı yirmiden az ise. Ha, ben burayı yapmayı unutmuşum. Bir saniye. Bazı hazırlık aksaklıkları. Eşittir diyorum. Toplam yolcu sayısı bu küçüktür yirmi ise. Tabi eğer diyeceğiz. Eğer küçüktür yirmi ise formüle devam, değilse dekont edilmeyecek kardeşim.
Bu formülü de aldım. Formüle devam yazan yerin yerine yapıştırdım. Şimdi bakın burası artık böyle gitgide gitgide gittiği için okunmaz bir hale geldi yavaş yavaş, değil mi? Formülün yanındaki şu küçük üçgene bastım. Biraz da kaydırdım. Şimdi eğer dış sefer eşittir hayırsa Alt Enter dedim. Tarih küçüktür buysa edilecek, edilmeyecek. Geldim buradan bir daha Alt Enter dedim. Eğer tarih buysa artık yanlışsa da geldik. Mesaj doğruysa ayırmak için bir Alt Enter daha verdim. Eğer tarih buysa bunu yap. Eğer toplam yolcu sayısı yirmiden küçükse formüle devam, dekont edilmeyecek, edilmeyecek. Tamam. Bu şekilde mesela daha okunaklı yaptım. Şimdi devam edelim. Toplam yirmiden küçükse dedik. Ankara İstanbul yönü ise eşittir yön eşittir, tabi eşittir eğer yön eşittir Ankara İstanbul ise artık dekont edilecek, değilse edilmeyecek. Dekont edilmeyecek. Hoppa. Bunu da yaptık. Eğer'e kadar aldım. Formüle devam kısmına yapıştırdım. Şunu da dekont edilmeyecek yazalım. Kafamız karışmasın. Tamamdır. Buraya artık komple silebiliriz. Şimdi ne oldu? Eğer dış sefer hayırsa bir Mart'tan öncesi edilecek, değilse edilmeyecek. Dış sefer hayır değilse artık evetse kısmı da burada geliyor. Mart'tan önce ise toplam yolcu sayısına bak. O da yirmiden önce ise bir de yöne bak. O da Ankara İstanbul ise dekont edilecek. Değilse edilmeyecek. Değilse edilmeyecek. Değilse edilmeyecek. Bu kadar basit. Bunu V ile de yapabilirdik. Ya da ile de yapabilirdik. Onları da anlatacağım sonra. Şu anda bu formülümüz bu şekilde çalışıyor. Peki V ve ya da, ya da demiştik. Bunları biraz daha küçük, biraz daha kolay yapılır hale getirmenin bir yolu daha var mı? Tabii ki var. Mesela diyelim ki bu sefer de yirmi yolcudan az olan İstanbul Ankara seferleri, Ankara dış seferleri, iç seferleri. Böyle bir şeyimiz olsun. Buna da ne diyelim biliyor musun? Bunun da bir ismi olsun. Ee, zarar sefer diyelim. Böyle olduğu zaman zarar ediyorlarmış. Zarar kontrol diyelim şuraya.
Eşittir. Eğer. Şimdi yirmi yolcudan azsa, İstanbul Ankara ise ve iç seferse. Eğer buysa, eğer buysa, eğer buysa çok uzun bir formül olacak değil mi? Ve. Ve nedir? Yazacağımız tüm koşulların hepsini aynı anda sağlıyorsa. Eğer yolcu sayısı küçüktür yirmi ise ve eğer İstanbul Ankara ise eşittir İstanbul Ankara ve pardon ve iç seferse, yani dış sefer eşittir hayır ise hayır ise V'yi kapattım. Bunların üçü aynı andaysa artık zarar, değilse boş olsun. Artık zararlara zarar yazdı. Peki şöyle olsaydı, bunlardan herhangi birisi, yani zarar koşulları diyelim. Yolcu yirmiden azsa her türlü zarar ederim. İstanbul Ankara gidişinde çok fazla ceza yiyoruz. İstanbul Ankara seferi ise her türlü zarar ediyorum. Abi dış sefer yaptığın zaman çok karlı oluyor. İç sefer yaptığın zaman her türlü zarar ediyorum diye. Bunlardan herhangi bir biri ise zarar koşul kontrol diyelim. Bu üçünden herhangi bir varsa zarar edeceksem eşittir eğer bu sefer ya da diyoruz. Aynısı yolcu küçüktür yirmi zarar. İstanbul Ankara yönü ise zarar. Dış sefer değilse eşittir evetse. E pardon hayırsa zarar. Ya da'yı kapattım artık. Nokta virgül zarar değilse boş. Ne oldu mesela, bunların hiçbiri zarar değildi. Hepsini aynı anda karşıladığımda. Şu an bu zarar mesela. Niye? Çünkü yirmiden küçük mü? Değil. İç sefer mi? İç sefer ama İstanbul Ankara yönü. Her türlü zarar. Mesela bu Ankara İstanbul yolu. Bu olmamalı. yirmiden de küçük. Aa, dış sefer hayırsa, iç seferse demişiz. İç sefer olduğu için zaten zarar. Mesela bu iç sefer değil. yirmiden de küçük ama İstanbul Ankara olduğu için zarar. Aynen bu şekilde.
Bunların hepsi artık birinden bir tanesi bile olsa zarar yazıyor. Mesela bu yirmiden büyük dış sefer, iç sefer de değil ve Ankara İstanbul yönü. Üçü de artık değil. O yüzden bu zarar değil. Ya da ve V'nin de kontrolleri bu şekilde. Bir de ilk eşleşen var. İlk eşleşen. İlk eşleşen nedir? Buradaki koşullarımızda mesela şu eğerleri yaparken evetse bir şey, hayırsa başka şey ama o hayırın eveti ise başka şey gibi biraz daha karmaşık değil de kesinlikle ve kesinlikle bir koşul farklı farklı şekilleri evet diyorsa o zaman eğer içinde eğer içinde eğer kullanmak yerine ilk eşleşen kullanabiliriz. İlk eşleşen. Bunu en rahat nasıl anlatırım? Şöyle yapalım. Sefer kodu. Soldan sefer kodu nokta virgül iki. Eğer I A ise şu, değilse bu demiştik ya, burada dört beş farklı olduğunu düşünelim. Eğer I A ise İstanbul Ankara, A ise Ankara İstanbul, B A ise Bursa Ankara, A B ise Ankara Bursa. Eğer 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 yazmaktansa buraya I A ise İstanbul Ankara, A ise Ankara İstanbul, işte B A ise Bursa Ankara, A B ise Ankara Bursa, hatta hiçbiri değilse artık e, tanımsız rota diyelim. Şimdi mesela birkaç tane yapalım. B A sıfır sıfır dört olsun bu. Bu da A B sıfır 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 dört olsun. Mesela eğerlerde değilse dediğimiz için mesela bunların hepsini Ankara İstanbul geliyor. Burada yapmak isteseydik eğer soldan bu nokta virgül iki eşittir A B ise Ankara Bursa değilse bir daha eğer şeklinde tüm koşulları yazmamız gerekecekti ama burada ilk eşleşenle bu ise bu, bu ise bu, bu ise bu dedik. Mesela bu da ne olsun? Zonguldak Ankara sıfır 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 beş olsun. Bakın Z A'yı veya A Z'yi yazmadığımız için bu artık tanımsız rota diye geliyor. İlk eşleşen de sizi birçok eğer yazmaktan kurtarabilecek bir başka formül. Eğer haricinde birkaç tane daha bu şekilde koşul sağlama metodu vardır. Bazen sadece bir şeyi kontrol etmek istersiniz. Eşittir.
Bu küçüktür yirmi. Eğer yazmama gerek yok, sadece kontrol etmek istiyorum derseniz de mesela bu şekilde de küçüktür, büyüktür, eşittir, eşit değildir gibi formüllerle veya küçüktür, eşittir, büyüktür, eşittirle doğru veya yanlış diye sonuç alabilirsiniz. Onlar da nasıl olacak? Küçüktür, eşittir, büyüktür, eşittir, küçüktür, büyüktür, eşittir ve eşit değildir. Eşit değildir Excel'de küçüktür, büyüktürle yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Bu ve bunun gibi daha fazla sadece iş hayatınızda canınızı kurtaracak güzel formüller görmek istiyorsanız kanala abone olup bu videoyu da beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.